Nugget bir an önce bu fandan kurtulmalı.
Art kokik ber yerin kalmad smolkakim.
Burada bekle.
Zimolkakim narai jidi akaba.
Nugget saldırısı.
By dakika ni.
Nugget artık özgür.
Hala karanlıkta olduğunu hatırlatırım küçük velet.
Nugget'tan ne istiyorsun?
Buradan sağ çıkamayacağına göre sana planımı anlatabilirim. Aylar önce, ben daha Gacha evrenindeyken, güçlerimin yarısını kaybetmiştim. Hepsi Sans'ın suçuydu. Onun yüzünden burada sıkışıp kalmıştım. Yapabildiğim tek şey videolarda karanlık yerlerde çıkıp onu izlemekti. Çok güçlü olduğumu bildiği için Gacha evrenini tercih etti. Böylece güçlerim yarısı gidince yenebileceğini sandı. Fakat öyle olmadı. Hala onu yenebilecek kadar güçlüydüm. Aylar sürecek planımı devreye soktum. Planım şöyleydi. Bunu belli etmemek için izleyicilere şifreli videolar atarak kafalarını karıştırmaktı. Sonra Cihra ile işbirliği yaptım, tüm yer altını öldürecektim fakat bunu fark etti. Ve planımı yavaşlattı ve tekrar karanlığa mahkum etti. Sonraki günler planını devreye soktum. Onu kanalı bırakmasına ikna ettim. Bunu geceleri o uyurken kulağına fısıldıyordum. Bu birkaç ay sürdü ve başardım. O gaçayı bırakınca oradan kaçtım. Artık o gaçayı hatırlamıyordu ve böylece Nugget ile tanıştı. Amacım ruhları ele geçirmekti fakat Nugget'ın gücünü gördüm. Kaynağını öğrendim.
Monstermon kartları. Bu kartlar eğer hepsine sahip olursan inanılmaz bir güce sahip olursun. Eğer bu kartları ruhlarla birleştirirsem Asriel'den bile güçlü olurum. Ve artık başarmaya çok yakınım.